Kızılcık Şerbeti isimli Show TV'nin yeni dizisinde ilk 5 bölüm yayınlandı. Dizide Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu, daha önceki deneyimlerinden çok farklı bir rolle izleyicileri ikna etmek için elinden geleni yapıyor. Emanet isimli dizide Seher karakteri ile başarılı geçen iki sezonun ardından Sıla Türkoğlu, son dönemin en farklı dizilerinden birisinde başrol kadın oyuncusu olarak büyük bir sorumluluk üstlendi. Doğukan Güngör ile birlikte Kızılcık Şerbeti dizisinin hikayesinin merkezinde yer alan Sıla Türkoğlu, Doğa isimli karakterin hislerini izleyicilere geçirme konusunda büyük bir sınav vermekte. Doğa karakteri iyi eğitimli, realist ve modern bir kadın olan Kıvılcım'ın kızı ve seküler aile ortamında yetiştirildi. Ancak muhafazakar bir aileye gelin gitmesi ile birlikte Doğa, daha önce hiç görmediği ve kabullenemediği birçok sorun ile yüzleşmek durumunda. İşte karakterin farklı duyguları ve farklı hissiyatları bir arada yaşamak durumunda olduğu ve bunları izleyicilere en iyi şekilde anlatmakla yükümlü olduğu bir süreç başlamış oldu. Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğa karakterinin baş etmesi gereken o kadar çok konu var ki, bunların duygusal sarsıntıları da düşünüldüğü zaman Sıla Türkoğlu'nun oyunculuk yolculuğunda bu rolün katkısı çok büyük olacak gibi gözüküyor. Genç oyuncu özellikle 6. yeni bölümden itibaren duygusallığın arttığı, iyice kendisini sıkışmış hisseden ve kendi kendine içine düştüğü durumdan kurtulmak için çırpınan Doğa karakterinin hislerini izleyicilere yansıtma sınavı verecek. Doğa'nın bu önemli duygusal sınavlarında gerçekçi bir rol yeteneğine ihtiyaç var ve Sıla Türkoğlu, şimdiye kadar bu ihtiyacı karşılamayı başarmış gözüküyor.